AK Parti bence otuz bir Mart seçimlerine göre e, şu anda çok daha iyi durumda evet, algıyı yönetme konusunda ve e, ka, e, kamuoyundaki rüzgarı hissettiğinizde, havayı teneffüs ettiğinizde bunu görebiliyorsunuz. Özellikle Binali Yıldırım'ın o kendisine sorulan soruya ve sosyal medyada paylaşılan videoda yer alan e, işte Sayın Binali Yıldırım neden tekrar seçim oluyor ve onun cevabı çok kısaydı. Çok basit, çünkü çaldılar. O cevap gerçekten e, kamuoyu tarafından satın alındı ve ondan sonra da çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Özellikle dün akşam C H P adayının C N N Türk'teki e, programda yine bu e, oy çalma meselesi sorularına verdiği cevaplarda paniklemesi, öfkelenmesi ve oy kaydırmalar konusunda e, yani işte on üç on dört bin oy nasıl oluyor da e, size değil de rakibinize yazılıyor sorusuna hani e, belki bir kısmı hani şeydi, geçersiz oylardan e, gelen oylardı.
on altı bin.
O soruya verdiği cevapta mesela bilgisayarın başında olanlar hata yapmıştır, ben ne bileyim demesi. Burada bunu bunu bir kere kabullenmiş oldu C H P adayı. Ve bu artık bundan sonra tutmuştur. Ve bunu
Yani diyorsunuz ki bir takım e, yanlışlar yapıldı. Bunun kasıtlı mı kasıtsız mı olduğu bir tarafa ama yanlışlar yapıldı ve bu oyun hakkıyla sayılmadığı konusunu e, Ekrem
C H P adayı da
Ben burada bir araya
İmamoğlu da tasdik
tabii
girebilir miyim? Özür dilerim.
etmiştir diyorsunuz.
tabii C H P adayı da kabul etmiş durumda şu anda.
Özür dilerim. Bir araya girebilir miyim?
Buyurun.
Tabii buyurun.
Şimdi bu çaldılar meselesini aslında bir husus ihmal ediyoruz. C H P her seçimde en az bu kadarını hep yapıyor. En az bu kadarını her zaman yapıyor. Ama diyelim ki bundan önceki seçimlerde aradaki fark bir milyon olduğu için, altı yüz bin olduğu için, yani söylüyorum altı yüz bin olduğu için, bir milyon olduğu için, bir buçuk milyon olduğu için sonucu da değiştirmeyeceği için kimse üzerinde durmadı.
altı yüz binmiş geçen mesela iki bin on dört seçimleri. Geçersiz oylar da iki yüz bin, tamamını muhalefete sayınca olmuyor.
Tabii, tabii. Kimse üzerinde durmadı ama C H P bu kadar çalmayı her seçimde yapıyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Affedersiniz, özür dilerim.
E, estağfurullah.
Hatırlattınız da demek istiyor.
Evet.
Evet, belki doğru şey, önemli bir nokta. Neredeyse bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinden itibaren değil mi? Açık oy gizli tasnifle ilk açılışını yaparak o günden bugüne aslında seçim sonuçlarına rakipsiz bu konuda değil mi?
Her seçimde bu kadarını, en az bu kadarını. Hiç seçim.
Evet.
İtirazı etmek konusunda
Yani şu şu anda
Evet.
başka bir parti yok herhalde.
Ya.
İstanbul'da seçimin neden neden tekrar edildiği konusunda AK Partililere sahada yöneltilen sorunun cevabı bence verilmiş durumda. Ve e, AK Parti'nin iki çok sağlam argümanı var burada. Birincisi, AK Parti İstanbul'da seçimlerin tekrar edilmesini istemedi. İstanbul'da oyların tamamının yeniden sayılması için itiraz etti. Ve o itirazı yaptığı dönemde de C H P adayının arşivlerde e, kendisinin net ifadesi bulunuyor. E, seç, oylar yeniden sayılırsa dünya bize güler, sayılmasın ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazıyla bu e, oyların tamamının yeniden sayılması o zaman Y S K tarafından reddedilmişti.
Halbuki çok da zor bir şey değil değil mi?
Bu üç günde yani tabii tabii sayıldı.
Yüzde sekiz, yüzde onu sayıldıysa tamam ve böyle bir fark oluştuysa ister istemez bu sorunun yanıtı
Üç günde biterdi tabii.
Ve şu soru e, o günden bugüne
Aranmaz mı sandıkta?
Aradaki fark binde birse üstelik yani.
insanlar, evet ve şu soru o günden bugüne insanlar zihnini karıştırıyor.
O, o önemli.
Sadece yüzde onu sayılan e, sandıklarda fark e, yirmi dokuz binden on üç bine düştüyse yüzde yüzü sayılsaydı ne olurdu? Bence bu sorunun cevabı insanların zihninde ve burada aslında mağdur olan parti ve kişi e, Cumhur İttifakı, AK Parti, M H P ve Sayın Binali Yıldırım pozisyonunda şu anda.
Aslında tek soru bu. Bu hadisenin özeti bu değil midir bu söylediğimiz şey?
Tabii. Bu, bu şu an evet AK Parti şu an bunu özellikle dün akşam C H P adayının C N N Türk'teki performansından sonra bu soru tamamıyla algı olarak insanlar arasında oturmuş durumda. Evet, oy kaydırmalar yapıldı, <clears throat> oylar e, çalındı. Bu bir şekilde yapıldı. Bunu C H P mi, C H P mi yaptı, kim yaptı bunu bilmiyoruz. Bunun bunu ortaya çıkartması gereken kurum Y S K'dır, yargıdır. Ama somut ortada olan bir gerçek var. Ee, AK Parti'nin Binali Yıldırım'ın oyları iki yüz elli oy, üç yüz oy, yüz elli oy, dört yüz oy gibi böyle yüksek rakamlarla hep rakip adaylara e, yazılmış durumda. Mesela diyelim ki e, Bağcılar'daki bir sandıkta ilçe belediye başkanına iki yüz elli oy çıkıyor, AK Parti'nin adayına, Binali Yıldırım'a sıfır oy çıkıyor. Bu mümkün değil.
E öyle değil, şeye de bakınca yani teker tekerlere değil de işte yirmi dokuz binden on üç bin yedi yüz yirmi altıya inince zaten yüzde sekiz sandıkla e, ister istemez kocaman bir soru işareti çıkıyor.
Böyle pek çok hani evet, bu soru işareti dün akşam C H P adayının da bunu kabul etmesiyle netleşmiş durumda ve AK Parti şu anda kesinlikle otuz bir Mart'a göre e, algı açısından daha iyi bir konumda. Şunu da orada eklemek lazım.
Buyurun.
otuz bir Mart'tan önce e, AK Parti savunmadaydı. C H P adayı İstanbul'da atak pozisyondaydı. Algı açısından, açısından baktığımızda, siyasal iletişim mantığı açısından baktığımızda sürekli pozitif bir dil, sevgi, e, huzur, mutluluk, işte bahar, bu kavramlar üzerinden devam eden bir kampanya vardı ve e, C H P adayı da her konuşmasında çocukları çok sevdiğini, kadınları çok sevdiğini, yaşlı teyzelerin ellerini öpmek istediğini, Bağcılar'daki çocuklarla Beşiktaş'taki çocukların hayatını eşitleyeceğini falan bahsederek, hep bu tür konulardan bahsederek, ezberlenmiş tabii ki e, cümleler bunlar, bahsederek pozitif bir ajanda yakalamıştı. Bunun da en büyük nedeni şuydu: AK Parti ortağıyla birlikte bir beka söylemi üzerinden seçime girmişti. Evet, bu beka söylemi Türkiye'nin genelinde yüzde elli iki oyla tasdik edildi, desteklendi. Ama İstanbul, Ankara ve diğer büyük şehirlerde baktığımızda sonuçta sandıktan çıkan sonuçlar bunun buralarda en azından kabul edilmediğini bize gösterdi. Peki şimdiye bakarsak şu anda bakın C H P sürekli negatif argümanlar üzerinden AK Parti'ye yükleme çabasında şu anda. Ama Sayın Binali Yıldırım da daha pozitif, daha neşeli, Daha enerjik, şu, yani şu anı söylüyorum ve daha özgüveni yerine gelmiş gelmiş bir şekilde kampanyasını yürütüyor.
Evet.
Aynı şey AK Partililer için de geçerli sokakta.
Lehte diyorsunuz.
Ve lehte kesinlikle e, bunun altını çizmemiz lazım.
Mustafa Mustafa